Merhaba değerli öğrencilerim. Ben Selma Batuk. Özel Bilecik Edebali Şehir Koleji dördüncü sınıf öğretmeniyim. Bugün sizinle fen bilgisi dersimizde yine beraberiz. Bugünkü fen bilimleri dersimizde maddenin halleri konusunu tekrar edeceğiz. Arkadaşlar, madde doğada katı, sıvı ve gaz olmak üzere üç farklı şekilde olduğunu daha önce biliyoruz. Madde hangi halde olursa olsun cinsi değişmez. Ancak madde katı, sıvı ve gaz halinde iken farklı özelliklere sahip olurlar. Bugünkü dersimizde maddenin katı, sıvı ve gaz hallerinin özelliklerini anlatacağız. Katılar belirli bir şekilleri vardır. Sıkıştırılamazlar. Akışkan değildir, kütlesi vardır, belirli bir hacmi vardır. Buna örnek olarak katılara kalem, defter, silgi, e, kağıt, taş, e, dolaplarımız, masa, sıra, sandalye, kitap, defter, işte aklımıza gelebilecek katı maddelerin hepsi bu katıların içine girer. Şimdi katıların belli bir şekli var dedik. Ee, mesela burada resimde buz parçasını göstermiş. Evet, hangi kapta bu buz haline geldiyse o şekli alır. Kalemin şurada gördüğünüz gibi kalemin bir şekli vardır. Kitabımızı görüyorsunuz. Evet, kitabımızda şu şekilde belli bir şekli vardır. Sıramızın, masamızın, e, çaydanlığın, tabağın, bardağın, yani e, taşın, her katı maddenin belli bir şekli vardır. Ancak katılarda şöyle bir özellik var. Toz şeker, tuz, irmik, mercimek gibi çok küçük taneli e, katı maddeler bu küçük taneli olmaları nedeniyle e, akışkanlık özelliği gösterebilir. Sıvıların özellikleri ise şunlardır. Belirli bir şekilleri yoktur. Bulundukları kabı doldurdukları kadarıyla bulundukları kabın doldurdukları kısmının şeklini alırlar. Bakın şöyle bir bardak içinde dereceli kap diyelim daha doğrusu, bakın şurada şey var, ölçüler, ölçüler var. Böyle bir kabın içine giren sıvı, bu ne olabilir? Sıvı meyve suyu olur, su olur, e, meşrubat olur, zeytinyağı olur, ayran olur, e, sirke olur. Hangi kabın içine girdiyse bulundukları kabın doldurdukları kısmı kadarın şeklini alırlar. E, başka ne özelliği var? Sıvılar sıkıştırılamazlar. Ayrıca sıvılar akışkandırlar. Kütleleri vardır. Belirli bir hacimleri vardır. Su, meşrubat, zeytinyağı, sirke, ayran, meyve suyu sıvı maddelere örnek olarak verebiliriz. Evet, şimdi sıra gaz maddeler. Gaz maddelerin özellikleri şunlardır.
Belirli bir şekilleri yoktur. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Bakın arkadaşlar, sıvılarda nasıldı? Onların da belirli bir şekilleri yoktu. Aynen gazlar gibi. Yalnız sıvılarda şöyle bir e, ayrıcalık var. Bulundukları kabın doldurdukları kısmı kadar şeklini alırlardı. Oysa gazlarda bulundukları kabın şeklini alırlar. Sıkıştırılabilirler. Akışkandırlar ve uçucudurlar. Bulundukları ortama yayılırlar. Yani çok küçük gözeneklerden dahi ortama yayılma özellikleri vardır. Kütlesi vardır, hacmi vardır. Ancak belirli bir hacmi yoktur. Bulundukları kabın hacmine sahip olurlar. Demek ki hacmi var ama belirli bir hacim değil. Hangi kabın içinde iseler bulundukları kabın hacmine sahip olurlar. Evet, gaz olan maddelere örnek olarak da hava, doğal gaz, evlerimizin bacalarından ve arabaların egzozlarından çıkan dumanlar, su buharı gaza örnek olarak verebiliriz. Şimdi arkadaşlar konumuzla ilgili şurada bir etkinliğimiz var. Resimde bulunan maddelerin hangi halde bulunduklarını boşluklara yazalım demiş. Yazdım ben de. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Sürahinin içinde cam sürahide sıvı. Yani su, ayran, herhangi bir sıvı olabilir. Biz sıvı diyeceğiz. Gözlük katıdır. Bir su bardağımız var. İçinde su dolu. O zaman sıvı. Evet. Burada bir gemi neyi göstermiş? Şöyle bir e, elips şeklinde e, şekil, e, çember içine almış. E, vapurun yani ya da geminin dumanlı bacalarından çıkan dumanları. Bu duman neydi arkadaşlar? Gaz. Maddenin gaz halidir. Burada bir tenceremiz var. Altında ateş. E, bakın daire içine alınmış. Kaynayan su ya da yemek diyelim. Buhar. Bakın şu şekilde buharlar var. Buhar da ne oluyor arkadaşlar? Gaz oluyordu. Şimdi bu dereceli kap içinde ne olabilir? Sıvı. Çanta var. Katı. Silgi katı. Evet çocuklar, ikinci etkinliğe sıra geldi. Ne diyor etkinliğimizde? Aşağıdaki kutucuklarda verilen ifadelerden doğru olanlara ait yolları kırmızıya boyayarak resimdeki yavru dinozorun annesine ulaşmasını sağlayalım. Haydi hep birlikte yapalım bakalım. Evet, yavru dinozor şöyle demiş. Katıların kendilerine özgü şekilleri vardır. Doğru muydu? Doğru. Evet. Hemen e, şöyle geldik, boyadık. Evet. Kendilerine özgü şekilleri vardır. Kırmızıya boyadık. Sıvılar akışkan mıydı? Evet, akışkandı. Gazlar bulundukları, evet boyadık. Gazlar bulundukları kabın şeklini alırlar. Doğru mu? Doğru. Az önce gazlarla ilgili bulundukları kabın şeklini alırlar dedik. Evet, yavru dinozoru kırmızıya boyayarak annesine ulaştırdık. Şimdi üçüncü etkinlikte sıra.
Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanlarına başlarına D, yanlış olanın başlarına da Y harfi yazalım diyor. Katı maddeler sıkıştırılamazlar. Doğru. Evet, doğru dedik. Katı maddeler sıkıştırılamazlar. Sıvı maddeler bulundukları kabın doldurdukları kısmının şeklini alırlar. Doğru. Gazların belirli bir şekli ve hacmi vardır. Gazların belirli bir şekli yoktur. Ee, ve belirli bir hacimli, evet, gazların belirli bir şekli ve hacimleri vardır demiş. Yanlış. Belirli bir şekli ve hacmi yoktur. Yanlış diyoruz. Katı maddelerin akışkanlık özelliği yoktur. Katı maddelerin akışkanlık özelliği yoktur. Doğru. Gaz haldeki maddeler sıkıştırılamazlar. Gaz halindeki maddeler sıkıştırılır. Yanlış. Araba egzozlarından çıkan duman maddenin gaz haline örnektir. Doğru. Sıvı haldeki maddelerin belirli bir hacmi vardır. Doğru. Sıvıların da hacimleri vardır. Toz şeker maddenin sıvı haline örnektir. Hayır. Maddenin sıvı halidir, katı maddedir. Yalnız toz şekerler, irmik, toz şeker, e, pirinç, mercimek gibi çok küçük tanecik olanlar akışkan özelliğe sahip katılardır. O zaman yanlış diyoruz. Gazların kütlesi ve hacmi yoktur. Gazların kütlesi ve hacmi vardır. Ancak e, belirli bir bulundukları kabın hacmini alırlar. Evet, yanlış. Sıvılar sıkıştırılabilirler. Sıvılar sıkıştırılamazlar. Yanlış. Şimdi konu değerlendirme testi ikiyi yapıyoruz değerli öğrencilerim. Görselde de gördüğünüz gibi ateşin üzerinde tavanın içinde yumurta taze yağ, tereyağıyla pişiyor. Mert annesinin pişirdiği tereyağlı yumurtanın kokusunu alarak mutfağa gitmiş ve tereyağının sıvı halde olduğunu görmüştür. Tereyağının hali ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Mert tereyağının kokusunu gaz halindeki tereyağının uçuculu ile almıştır. Doğru. Katı olan tereyağı ateşin üzerinde ne yaptı? Tavanın içinde belli bir sıcaklıktan sonra katı halden sıvı hale, daha sonra da e, gaz haline, yani kokusu vardır kendine özgü, e, kokusunu duymuştur. Doğru bu. Yanlışı soruyor bizde. Tereyağı her üç hale geçmiştir. Az önce de bahsettiğim gibi katı halden belli bir sıcaklığın etkisiyle sıvı hale ve oradan da sıvı halden de e, gaz haline geçmiştir. Doğru. Yanlışı bulacağız biz bu soruda. Tereyağı sadece sıvı ve gaz halde diyor. Hayır, tereyağı, çünkü diyor ki Mert annesinin pişirdiği tereyağlı yumurtanın kokusunu biz gazlar ne oluyordu arkadaşlar? Gazlar kendilerine özgü bir kokusu vardı. Tereyağı katı, sonra sıvı, sonra da gaz haline geçmiştir.
Evet, tereyağı sadece sıvı ve gaz halde, sıvı ve gaz halde olabilir. Tereyağı zaten önce katıdır. Sadece sıvı ve gaz halde değildir. Yanlış olan C şıkkı. İkinci sorumuz Gamze'nin e, cümlesini okuyalım. Katı haldeki maddelerin belirli bir şekli vardır. Doğru. E, Burak ne diyor? Katı haldeki maddeler sıkıştırılamazlar. Doğru. Efe ne demiş? Katı haldeki maddeler akışkandır. Hayır. Efe yanlış söylemiş. Şimdi Gamze, Burak ve Efe maddeyi niteleyen özelliklerle ilgili bildiklerini söylüyorlar. Maddeyi niteleyen özelliklerle ilgili hangi öğrenci ya da öğrencilerin ifadeleri doğrudur? Hangisi doğruydu? Gamze ile Burak. Gamze B şıkkında. Gamze ve Burak. Belirli bir şekiller, şekli yoktur. Sıkıştırılamazlar, akışkandır. Arkadaşlar ne demiştik biz? E, hemen şuradan bak ipucu, akışkan olduğuna göre bu mutlaka e, ya sıvı ya gaz. Ondan sonra sıkıştırılamazlar diyor. Gazlarda bu özellik olmadığı için e, sıvıdır bu. Evet, sıvılar sıkıştırılamazlar, akışkandırlar ve belirli bir şekli yoktur. Bulundukları kabın, kabın doldurdukları kısmı kadar şeklini alırlardı. O zaman bu madde ne olabilir? Çivi olamaz, duman olamaz, masa olamaz, zeytinyağı. Evet, zeytinyağıdır. Dördüncü sorumuz, burada üç tane şırınga var. Evet, yıldız, kare ve daire üzerine koymuş. Burada ne diyor? Ee, bu yıldız, kare ve daire maddelerini doldurarak şırıngaların ağzını parmağıyla kapatıyor. Fatih kapatıyor bunların ağız kısımlarını ve şırınga pistondan itiyor. Şurayı kapatıp şu şekilde yukarıdan içinde bulunan madde her neyse farklı farklı maddelere konulmuş. Yukarıdan bu pistonu aşağı doğru itiyor diyor. Sadece içinde şurada gördüğünüz gibi daire, turuncu dairede bulunan pistonun hareket ettiğini gözlemliyor. Yani şu aşağı doğru inmiş, diğerleri inmemiş. Burada yıldız, kare ve daire maddeleriyle ilgili aşağıdaki hangisi doğrudur? Doğruyu sor- soruyor bizden. Şimdi yıldız maddesi çakıl taşı olabilir. Şimdi bu hareket etmediğine göre çakıl taşıdır, doğru. Çünkü çakıl taşı hareket etmez. Neyin olması lazım içinde? Mutlaka e, daha önceki ders anlatımımızda söylediğimiz gibi yani maddelerin katı olamaz, sıvı da olamaz, gaz olması gerekir. Çünkü gazlar çok küçük gözeneklerden dahi ortama yayılırlardı. Yani hareket edebilir, piston hareket ederdi. O zaman e, yıldızlı olan madde çakıl taşıdır, doğru. E, şuradaki gördüğümüz şu ortadaki şırıngadaki karede diyor ki maddesi hava olabilir. Yanlışı, evet, madde hava olabilir diyor.
Olamaz. Ondan sonra C şıkkında e, buradaki turuncu maddesi zeytinyağı olabilir. D şıkkında da e, turuncu maddenin belirli bir şekli vardır. E, burada eğer bu zeytinyağı olsaydı ıs, e, sıvı olduğu için belirli bir şekli, sıvıların belirli bir şekli yoktur. O zaman A, dördüncü sorunun A şıkkı doğrudur. Ma, e, yıldız maddesi çakıl taşı olabilir. Piston hareket etmez. Beşinci soru. Aşağıdaki maddelerden hangisinde diğerlerinden farklı halde bir madde bulunur? Katı madde, çaydanlık katı, evet buz parçacıkları katı. Burada bir top. Bu topun içinde ne var arkadaşlar? Hava var. Yani gaz halde bulunur. O zaman e, beşinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Değerli öğrencilerim, bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.